Dersen ki eğer hani biz dijitalleşmeye değer veriyoruz diyorsan sen, bugün herkese tablet aldın, iyi güzel. Yarın bugün mesela kullandığın başka gereçler yapay zeka donanımlı olduğunda oraya geçmemek için ayak dirersen kendine yalan söylemiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani söylediğin şeyin arkasında durabilmen gerekiyor. Ve değişen bir dünyada, dönüşen bir dünyada senin şunu bilmen gerekiyor. Kurum kültürü de bununla beraber değişeceği için bir şeyleri bırakıp yeni bir şeyler almakta kesinlikle bir hata yok. Yani biz evet şu anda dijital erişime önem veriyoruz diyebilirsin. beş sene sonra tekrar stratejik planlama yaparsın. Orada dersin ki dijital erişimi biz bıraktık. Bundan sonra mijital erişime <laughs> önem veriyoruz. Anlatabiliyor muyum?
E, A I erişime önem veriyoruz dersin mesela.
Evet, evet yani neyse hani ama alıp vermekte sakınca yok. Sadece dediğim gibi olmayanı mış gibi göstermek o çok büyük haksızlık oluyor. Çünkü bunu duyan, buna inanan iş görüşmesi esnasında vesaire geliyor ve sonra gündelik hayatında bunların yaşanmadığını görüyor. İşte o temel motivasyonlarda içsel dışsal dediğimiz şeyler iç motivasyonunda kırıklık oluyor. Sonra sen ona ne kadar para verirsen ver, bir noktada insanlar sana al ben sana vereyim bir on bin lira, <laughs> sen artık bana istediğimi ver der yani. Bu böyle oluyor. Çünkü açlık da bir noktaya kadar ya, hani o şeyin içerisinde, hiyerarşinin içerisinde karnı doydukça, işi oldukça, güvencesi oldukça başka şeyler aramaya başlayacak ve söz verilen şeylerin karşılığını bulamazsa haklı olarak sorgulayacak çalışan. Bu iş böyledir.